Tüt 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 tüt. Evet. Garip bir şekilde Moskova savaşa geliyor. Lan Moskova benim vasalım değil mi? Aa evet tamam hatırladım. Moskova'yı biz şey yaptık. O zaman Moskova'nın korları için oynayalım dostlar. Mantıklı olan odur yani. Danimarka'ya falan saldıralım. Yani. Baksana abi bir sürü koru var. Bunların hepsini alalım. Moskova'yı büyütelim abi. Usket Eskut. Alterman yazmış. Justin ne diyorsun lan, küfür mü ediyorsun? Oğlum bende Almanca yok bak. Bana böyle şeylerle gelme. Development'ı fazlaymış. Buna şey desek peki? Block Settlement Growth. Aynen. Buna bunu desek. Daha fazla büyümesin bu. Biz ne kadar büyütürsek o kadar gitsin. Vallahi bir düşündüm, Müslüman yapsam mı yapmasam mı? Ama çok Liberty Desire'ı yükselir dostlar ya. Uğraşır dururuz bununla. Baksana Liberty Desire %100 diyor. Ya toprak moprak verdikçe tabii şey olur da. Bence gerek yok be. Boş yere uğraştırmayalım kendimizi. Danimarka'ya ben savaş ilan ediyorum dostlar valla. Şuradan bir tane toprak olsa güzel olur. Tutma. Tutma beni tutma. Tamam ya. Hadi bakalım. Abi yap Müslüman Rus olsun bari. Polonya'da nefret ediyorum. Her oyun çok güçlü. Polonya gerçekten çok güçlü bu arada. Ama Commonwealth yaptırmadık ya bunu. Şu an o kadar güçlü değil. Şu an o kadar güçlü değil. Şu an safe'iz dostlar. Sıkıntı yok. Şanssız bir save oldu bu mu? Nasıl ya? Nesi şanssız? Moskova bir önceki yayın yaptık aynen. RNG olarak olabilir ya. O her oyun normal zaten dostlar. Benim klasiktir yani. Sultan Süleyman'ı bu elemana vermeyelim bu arada. Oğlum bizim Süleyman'ımız da var lan bu arada. Ananı avradını 656 diyor. Daha o gelmedi. Bak bu ne ya? Nasıl oğlum? İskoçya nasıl buraya asker getirdi? Ta buradan asker getirmiş lan. İskoçya düşmanımken İskoçya işte al. Ah. Ah. İçimizde gezdiriyor. Ah. Al işte. Neyin içinde gezdir? Anladın sen, anladın. Player focus kesinlikle yok abi. Player focus olur mu hiç? <laughs> Ama bu kadar belli etmeselerdi bence daha iyi olurdu. Hani bu kadar da belli edilmez yani. Bari gizliden gizliden yap yani bu işleri. Din haritasını açsana, açayım. Din haritası bu şekil. Heisenberg. Reis ben DLC'siz oynuyorum ama Memlüklüleri halledene kadar bütün Batı birbiriyle ittifak kuruyor ve hiçbirine savaş açamıyorum bu yüzden. Oyuna ilk Memlüklere savaş açarak başlıyorum bu arada. Olabilir. Kendi taktiğin Heisenberg. Neden olmasın? Komutanım Riga March istiyoruz. Riga <laughs> hangi Riga? Vallahi Riga olsaydı yapardık ama maalesef Riga kalmadı elimizde taze. Atina'yı Türk yapsana, yaparız. Atina ne ki şu anda? Yunan olması lazım ama. Greek şu anda. Bu arada Greek de kabul edilen kültür. Herhangi bir debuff sağlamıyor. Bak görüyorsun değil mi? Oyun nasıl böyle kötü kötü şeyler getirmeye başlıyor bir anda. Gelişmeni engellemek için her şeyi yapıyor oyun. Şimdi bebişkom sen şuraları kuşat abi. Canımın içi bebeğim. Şöyle kuşat. Ben de bu elemanla alayım bunu. Şuraya getirebiliyoruz mu? Getiremiyoruz. Biz nasıl geçeceğiz buraya ya? Sen şuraya gel. Oradan geçiş alırız. Bunu ne yapacağız ya? Aa ulan bunu unuttum ben. Dur gitme dur. Dur gitme. Unuttum ben bunu. Bunu unuttuk ya. Ben de diyorum ulan bir şey eksik ama ne? <laughs> Rönesans gelmiş, şey gelmiş, kolonyalizm gelmiş. 2500 dukacık. Alalım abi. %70 pahalı ama bunu %70 veremem. Spor salonu playlisti gibi. Zaten spor salonunda dinliyorum bunları. <laughs> Çok güzel tespit bu arada. Bu oyunda 1600'den sonra İngiltere, İspanya, Fransa durdurulamaz oluyor genelde. Ya Osmanlı oynuyorsan durduramayacağın eleman yok moruk. Önüne geleni vurur geçersin. Saklandılar herhalde bir yere. Türkler geliyor diye saklandılar bir yerlere herhalde. Biliyor musunuz o muhabbeti bu arada? Türkler geliyor muhabbetini biliyor musunuz dostlar? Buradan Arda biri çıkartalım mı? Çıkartabiliriz lan bu arada. Hadi chat'e soracağım böyle şeyleri bundan sonra. Hem de sizi de biraz oyuna dahil etmiş olalım. Arda biri çıkartıp ne yapacaksın abi? O da tekrar Persia'ya kurmayacak mı? Kursun. Bizim eyaletimiz olur ama. Gerçi biz eyaleti Persia'da yapıyorduk değil mi? Bilmiyorum, sizin şeyinize sundum işte. Rızanıza. Ne isterseniz yaparız. Bakalım ne yapıyormuş. Pers bölgesine kor alıyor. Ardabil'i de büyütebiliriz burada. Reconquest alsa süper olmaz mı bu arada? Çok güzel olurdu da. Gerçi kor alıyor lan zaten. Alalım oğlum, harbiden alalım. %75 evet dedi zaten. Yaptım gitti. Ananı avradını bayağı yer verdi lan. Bir şey söyleyeceğim. Ben şimdi bunu Reign eyalet dersem korları gidiyor mu abi? Bak burada Reconquest'ı var. Reign eyalet yapınca gitmemesi gerekiyor. Tamam gitmiyor ya. Sıkıntı yok. Gitmiyor gitmiyor. Hayda. Çok çabuk gittim be oğlum be. Neyse. Yeniçeriler Culus ister. 1870 duka. Birader 1870 duka biraz fazla değil mi be? Hesabım başka cihazda mı kullanılıyor? Koyayım, Uğur dükkanda açtı herhalde. Müzik dinleyemiyoruz abi. Heh. Düzelttim. Düzeltemedim. Bu cihaza geç abi. Uğur bırak ulan. Ben dinleyeceğim. YouTube'uma bile çöküyorlar ya. İnanılmaz. Reconquest almıyor mu core olunca? Reconquest olması lazım. Evet. Core çünkü. Core toprağı ya. Bu arada bunun gelmesi çok iyi oldu şu anda. %20 war score cost. Şu bizim eleman nerede kaldı? Abi birader ben sana git dedim ama. Bu ne? Abi. Canım benim. Ben sana geçiş vermedim mi buradan? Bak sinirimi bozuyorsunuz. Nerede lan? Access. Tamam geçişim var işte. Ya harbiden var ya. Sinirim bozuluyor sinirim. Gerçekten sinir hastası olacağım. Az kaldı. Murat olsun Murat. Şundan da al. Şundan da al. Hadi şimdi geçme de göreyim. Yürü çabuk. Ulan gemilerimiz yok oluyor çabuk. Allah kahretsin. Dünyada yaşayan tek Yunan devleti şu an Kırım'da mı? Bunlar Yunan devleti mi lan? Theodor'u. Yunan devleti değil oğlum bunlar. Ceneviz de Yunan devleti değil. Hangi devletten bahsediyorsun sen? Şu an derken şey mi? Şu anki dünyadan mı bahsediyorsun? Yunan mı bunlar? Gotik diyor abi. Nasıl ya? Allah Allah. İlginç. Gittin mi lan? Git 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 git. Şimdi bu gemileri Cebeli Tarık'a çek. Enflasyon düştü, inanılmaz. Oyunda böyle etkinlikler de varmış. Allah vallahi gidiyor gemiler dostlar. Vallahi gidiyor gemiler. Bunları ne yapacağız? Hemen bir yere park etmemiz lazım bu gemileri. Fleet Basing Rights. Dayanın, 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 ölmeyin. Burada tamir olurlar değil mi? Oluyorlar, tamam. Alayım. Kim ister? Evet abi, Doğu Roma kırıntısı. Oğlum Romalılar Yunan mı? Doğu Roma kırıntısı diyorsun. Yunan diyorsun. Nasıl oluyor? Yunan değiller abi.
<laughs> Kalamus istemiş. Verdim Kalamus'a. Oo, o neydi lan? Dur göremedik. Güzel güzel güzel. Hay Allah belanızı versin ya. Harbiden Allah belanızı versin ya. Ne etkinlikmiş birader. Bagdat. Şuna bir yardım et önce. Doğu Roma Helenleşti. Abi Doğu Roma dedim. Rom demedim. Doğu Roma halen baskın Batı İtalyan. I don't understand bro ya. Roma İtalyan abi. Yani Roma. Adı üstünde. Benim bildiğim. Şimdi siz diyorsunuz ki bu adamlar Yunan. Ben de diyorum ki nasıl Yunan? Doğu Roma diyorsunuz. Doğu Roma İtalyan. What the bunu ne yapacağız burada? Bu eleman burada kaldı. Bu eleman burada kaldı abi. Gemileri getirmemiz lazım. Bizim ananı avradını Barbarossa gelmiş lan. Hangi ara geldi oğlum bu? <laughs> Barbarossa'ya bak. Barbarossa gitsin şurada bir savaşsın ya. Donanma savaşı yapalım ya şöyle. Bak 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 nasıl geliyor bak. Hayrettin Barbarossa geliyor. Barbarossa. Barbarossa. Danimarka gemilerinin anasını avradını ağlattı Barbarossa burada. Geç şuraya. Bunların donanmalarını yok ederim. İskender Helenistik kültürü doğuda genişletti o yüzden diyorlar. He, anladım. Anladım abi. Biraz daha o tarafa kaydılar yani. Bir Norveç çıkarıp eyalet mi yapsak? Olabilir, yapabiliriz. Mümkündür. O çocuğu. <laughs> Adamın adı o çocuğu Berat. Çıldıracağım. Yanımda oğlum var. Artı 18 diye yazmak lazım benim yayınlarım başına aslında da. Tamam, biraz daha dikkat edelim madem küçük izleyenler var. Çocuğun adı o ama ben ne yapayım abi şimdi? Ne diye hitap edeceğim ben buna? <laughs> Yayınlarımızı lütfen minik çocuklarınızla izlemeyiniz arkadaşlar. Sakıncalıdır. Teşekkür ederim. Şimdi bu elemana diyeceğiz ki Moskova'nın bütün topraklarını geri ver. Hepsini geri ver. Şuraları da ver. Oo, çok toprağı varmış lan, ne güzel. Beleşe toprak alıyoruz şu anda. Kabul ediyor bu arada. Ben şuraları da alırım bu arada bundan. Ne de olsa agresiflik yok. Sen oraya gidiyorsun zaten. Sen şöyle gel. Bir bina falan basalım. Bizim manpower'ımız niye bu durumda ya? Manpower binası basalım biraz. Borcumuz vardı bu arada. Borç ödeseydik keşke. Neyse. Çok çıtır oldu ya bu Danimarka. Çok kolay oldu. Değil mi? Çok basit ya. Hiç direniş görmedik yani. Generale verelim onun adını. <laughs> Osmanlı oynamak güzel de ben bir noktadan sonra yönetemiyorum abi ya. Neden oluyor sence? Ya çok büyük olduğun içindir. Neden olacak? Normal yani, ben de bazen ulan ne yapacağım falan diyorum yani. Her tarafı kontrol edemiyorsun ki. Şuradan şöyle sınırın oluyor mesela. Buraları alıyorsun. Dünyanın yarısından fazlasını alıyorsun. Zor oluyor tabii yönetmek. Ona yapacak bir şey yok. Biraz el alışkanlığı lazım. Biraz fokuslanmak lazım. Yani yayında emin ol iki kat daha zor oluyor ama yapıyoruz işte bir şekilde. Böyle otomatiğe vermek güzel oluyor bu arada. Otomatik vereceksin abi, onlar takılsınlar. Serdar Ortaç kıskacı yapalım şunlara. Vurun gavurlara vurun. Eksi 2 yediler bu arada. Bunları wipe'laman lazım burada. Abi nasıl hiç hasar vuramıyorsun ya? Gerçekten mi? Çok şaka gibi ya gerçekten. Neden hasar vuramıyoruz biz burada bunlara mesela? %115 disiplin var. Moralimiz hayvan gibi. Eksi 2 yemişler.
Bir tık generali iyiymiş. Ya bizim bunları burada harcamamız gerekiyordu bu arada. Pek beğenmedim bu savaşı. Generalimiz pek hoş değil mi? O yüzden mi? Norveç eyaleti mantıklı olur. Evet, fikrine katılıyorum. <laughs> Etmeyeceğim. Küfür etmeyeceğim. Tamam, küfür yok. Küfür yok abi. Abi 3 tane paşa gelip meşrutiyet falan derse kov onları saraydan. Tamam. Kovarız. Alttan yayını izlerken CK3 oynuyordum. Hayvan gibi büyüttüğüm Bizans'ın tahtı gitti benden. Ya o oyunun da o şeyini hiç sevmiyorum ya. O kadar uğraşıyorsun. Hayvan gibi büyütüyorsun toprağı. Sonra karakter ölüyor. Ülke bölünüyor. Neden? Veraset sistemi bok gibi çünkü. Babadan oğula geçiyor. 2 tane oğlum var. 3 tane oğlum var. Öyle minik sıkıntıları var oyunun. Bunlara şimdi burada Murat Övünç öpücüğü vereceğiz bunlara. Testo Taylan'ın yeni videosunu gördünüz mü? Murat Övünç de çekmiş. Danimarka ordusu güçlü geldi bana bir tık. Garip bir şekilde. Neden böyle? Protestanlar o yüzden herhalde. İlginç. Aynı tekteyiz. Neyse bu savaş bitti bu arada. Biz boşuna oynuyoruz şu anda. Bitirelim bu savaşı. Gayet güzel. Şimdi sevgili Muscovi. Muscovi. Ulan hangi ara 768 duka borçlandın lan? Daha yeni kuruldum be. Allah Allah. Bunu bu kadar büyütüyoruz da başımıza bela olmasın lan sonra. Olmaz değil mi? Tamam, başka yer veremiyoruz bu kadar. Bu elemanlar ne oldu? Bunları vasallaştırabiliyoruz. Niye vasallaştıramadık bunları? Yoksa siz bizim vasallaştıramadıklarımızdan mısınız? Şuna minik bir fokuslanacağım dostlar. Şunu hızlıca vasallayalım. Para göndereyim sana, dur. Parayı seversiniz siz. Lübeck'teki donanma iznini iptal ettik mi? Etmedik. Harika bir detaysın. Teşekkür ediyorum. Sevgili Emirhan. İşte bana böyle izleyici lazım abi. Oyunu takip edin. Bakalım neler varmış, ne yapmışız, ne yapmamışız. Venedik'le bir münasebetimiz olması gerekiyormuş. Insulted diyor. Insult atarız. Olmadı mı? War won against Venice in last 25-20. Biz Venedik'i hiç dövmedik mi ya? Venedik'i dövelim. Madem öyle. Adaları alalım. Adalar için girelim. Negroponte'den girelim abi. Ama bir dakika, Polonya'yla da truce'umuz bitti. Evet, ikilemde kaldım şu anda. Hemen oylama. Polonya, Venedik. İkisi. <laughs> İkisiyle uğraşamayız ya. O kadar da değil. Manpower'ımız yok. Manpower. Bir tık manpower sıkıntımız var. Ekstra diplomat nasıl oluyor? Sende 6 tane var. Bende 3 tane. Biz diplomatik ideyi aldık ya, o yüzden. Buradan bir tane geliyor. Buradan bir tane geliyor. 2 tane fazladan geliyor. Bir de bir yerden daha gelmiş ama nereden gelmiş bilmiyorum. Venedik mi geliyor abi? Bakalım. Resmen sizin yönetiminizle ilerliyoruz şu anda. Nasıl bir devlet çıkacak ortaya göreceğiz. Reformdan gelmiştir. Olabilir bu arada, bakalım. Reformdan gelmiş mi? Buradan gelmez zaten. Buradan da gelmez. Buradan da gelmez. Aa evet, buradan almışız. Bir tane diplomat almışız buradan. Osmanlı hort olma muhabbeti vardı ya. Onu nasıl yapıyorduk? Hort mu olsak acaba? Ne çıktı? %59 Venedik.
O zaman let's go abi. Sen şöyle gel. Şu gemiyi şuraya çıkar. Sen şuraya gel. Siz ikiniz şöyle gelin. Hatta şöyle gelin. Siz şuraya girin. Bakalım nasıl bir savaş olacak. Manpower'ımız da az. Ama hallederiz herhalde ya. Abi İngiltere'ye çıkmak için Fransa'dan askeri geçiş al. Çünkü gemiyle direkt çıkartma atmayı denersen gemilerin ve ordun ölür. Ona daha var ya. İngiltere'ye girmemize gerek kalmayacak dostlar. Bu savaşı hiç oraya gitmeden hallederiz. Baya kalabalıklar lan bu arada. Şöyle yapacağım. Manpower'ımız yok ama. Hadi oğlum. Güzel. Gel hemen şuraya. Bunlar burada saldırabilir. General de yok burada. General ölmüş. Bunlar burayı alırlar. Sen de gel buraya. Hedef ne Osmanlı'yla? Hedef Kızıl Elma ya. Hedef Kızıl Elma abi. Nasıl bir şey yapsak? Gel bakayım şöyle. Sen gel şöyle. Adasından toprak alırsın, ayrı pis yaparsın ama yine de sen bilirsin. Vallahi gerek yok be ya. Bundan toprak alabiliyoruz mu ki? Alamıyoruz zaten. Core yapamıyoruz buraları da. Kardeşim %71'e gelme ama yani. Ayıp ya. Vallahi ayıp. Şimdi gelin abi şöyle. Viyana'da savaşırım bu arada. Ananı avradım, o ne? 90k. 90k. Ya hak ulan. Allah Allah. Allah Allah. Ananı avradını. Aa, kaçtılar. Generali alınca kaçtılar abi. <laughs> Adamlar generalin korkusuna kaçtı vallahi. Abi Necit videosu çek. Neden Necit? Salla o. Neden başka bir ülke değil de Necit'i özellikle istiyorsun? Bizde Barbarossa var zaten. Hazır Barbarossa varken Venedik seferi mantıklı oldu bu arada. Kardeşim gider misin şuraya? Neden gidemiyorum? Neden gidemiyorum buraya? Burası tutuyor olamaz değil mi? Öyle bir şey mümkün değildir değil mi? Oyun öyle bir saçmalık yaptı mı gerçekten? Bakalım. Evet tabii ki yapmış. Evet, dünyanın en saçma şeyi. Evet abi. Oyun gerçekten bu saçmalığı yapmış abi. Gördünüz. Yani ben kızınca niye kızıyor diyorsunuz ya. Niye ağlıyorsun diyorsunuz ya. İşte bu yüzden abi. Yani dünyanın en saçma olayıydı şu. Bir kere mantık dışı. Buradaki kalenin şuraya tutması mantık dışı yani. Hani şuraya geçmeyi tutsa tamam sınır derim bak. Şuraya mesela sınır. Eyvallah. Bu arada bu şarkı ne yapayım? Değiştir şunu. Astral Seyahat de geldi Yusuf Güne. <laughs> Sezar'ın hakkı. Kusura bakmayın yukarıda yazdım ama cevap verilmemiş. Yeni başladım. Osmanlı dışında önerebileceğiniz kolay devlet. Kastil var Sezar. Kastil oynayabilirsin. Çok kolaydır. Onun haricinde ne oynayabilirsin? Şöyle bir bakayım. İngiltere oynayabilirsin. İlk başta Fransa ile bir savaşın oluyor ama bu toprakları salıp koloni takılabilirsin. Onun haricinde Fransa oynayabilirsin oyunun başında. Fransa da güzel devlet. Başka Polonya biraz oyunun başında şey kalıyor. Aa, bir dakika. Polonya oyunun başında biraz zayıf kalıyor. Onu tavsiye etmem. Doğuda kim var? Doğudaki devletlerin hepsi kötü. Oynama. O kadar ya. Buradan Avusturya oynayabilirsin. Avusturya iyidir. O kadar. Doğuda falan oynama. Bir dünya sıkıntı yaşarsın. Batıdaki devletlerle oyna. Şu kıyıları alalım, sonra Polonya'ya bakarız. Akkoyun serisi sonrasında Osmanlı videosu gelmesi normal.
Neden? <laughs> Abi benim bir arkadaş var, adam EU4'teki tüm matematiksel hesapları ezberlemiş. Oyunu iki hesap makinesiyle oynuyor. Oha, daha neler. O ne lan öyle? <laughs> O kadar da manyağı olmayın oğlum. Macaristan da güzeldir. Olabilir. Macaristan'ın orduları güçlü oluyor. Bu arada Raşitler sonunda gelmeye karar verdiler abi. İmparatorluğa hoş geldiniz sevgili Raşitler. Hemen bu elemanı eyalet yapalım. Sonunda abi ya vallahi. Abi çünkü sinirlendim ve Osmanlı oynayasın geldi bozulduğundan dolayı. Öyle diyorsan öyle olsun. Bak şimdi buraya sinsi bir yılan gibi gireceğiz, iyi izle. Giremedik. <laughs> Kaçtı. Kaçtı. Girebilir miyiz? Yok, kaçıyor ya. Kardeşim gelin erkek gibi savaşın be. Bu ne korkaklık. Kastilya de elaylarını boz. Floransa'yla da elaylarını boz. Bu rap ver. Para ver. Tamam. Buna bir dahaki savaşta tekrar şey yapar girer. Bunu alırız abi. Rahat rahat. Biz bu elemana ne için savaş açtık? Girit'i alacağız. Adaları alacağız komple. Şuraları verse aslında yeter bize. Bir de Venedik'i mi alsak başkentlerini? Görev ne diyordu? Yani savaş yapsan yeter diyor görev bu arada. Abi arkadaki şarkıyı kapatsana, kendi şarkımı açtım arkadan. Tamam kardeşim, hemen kapatıyorum. Bu ne birader, basacak hiçbir şey yok ya. Özcan bebeğim gelmiş, hoş geldin canımın içi. <laughs> Özcan ben sana böyle söylüyorum ya, bizi gay sanacaklar lan. Humanist aldım ben, isyan falan yok. Humanist güzel ya. Humanist rahatlık harbiden. Kafan rahat ediyor abi. Bu arada bak burası yeni düştü ya. Buraya hemen asutlarsanız eğer çok fazla asker kaybetmezsiniz. Çünkü garnizon yenilenmediği için gördünüz mü, hiç kaybetmedim neredeyse. Direkt tık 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 alırsınız. Bu da ekstra bir bilgi olsun. Alın bu bilgiyi, ne yapıyorsanız yapın. Yetmiyor değil mi? Ya Venedik'i almayalım ya. Venedik'i almayalım. Şunları verse yeter dostlar. Hiç uğraşmayalım. Hatta şurayı da alabiliriz belki. Venedik'i alalım mı bilemedim ki. Ya Venedik'i almak için oraya çıkmamız gerekiyor. İngiltere'ye çıkmamız gerekiyor. Onunla uğraşmak istemedim. Çıkartma atalım mı İngilizlere? Kaç K'sı var? 52K. Bizde ne kadar transport var? 24K. Tamam hadi bir 24K gönderelim İngiltere'ye, bakalım ne olacak. Kaç tane Yeniçeri var burada? 2 tane Yeniçeri var. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Full Yeniçerileri gönderelim abi. Abi Yeniçerileri koy gemiye gitsinler. İntihar saldırısı bu zaten. Karaya yerleşemeyecekler. Gittikleri gibi İngiliz üzerine 50K atlayacak. Deneyeceğiz işte ya. Bakalım ne olacak. Uyarı geldi. <laughs> Uyarı geldi, bir dakika. YouTube diyor ki kardeşim diyor, sen diyor burada müzik mi çalıyorsun? Hayırdır? Ne oluyor? Hayır kardeşim ya. Hayır be, yok öyle bir şey be. Allah Allah. Oyun müziği de mi dinlemeyelim be kardeşim? Ah be oğlum. Oyun müziği dinliyoruz şurada ya. Hatta buradan bir March of Granada patlar abi şu anda. Güzel şarkıydı. Evet, İngilizler göründü. Aha, 36K. Bakalım dövebilecek mi? Hadi bakalım, 22K ve 36K. Evet, Kalamus'u bir tık yardılar Kalamus'u burada dostlar. Başarısız. Kalamus olmadı. Beceremedi abi.
Başaramadı Kalamus. Başaramadı abi. Şunun şöyle sahillerini kuşatsak. Ablukaya alsak limanlarına. Mesela. Çıkmak ister mi? Oo, hayatta çıkmaz bu. Geri dönün abi, geri dönün. Hayatta çıkmaz. Şuradaki kalelerini belki alırsak olabilir ama. Bak bunu kabul ediyor şu anda. Biz bunu alalım çıkalım abi. Para da versin biraz. Aynen böyle böyle yapalım ya. Çok da fazla şey yapmaya gerek yok. Dövdük mü dövdük. Tadında. Tadında abi. Şeyi bitirmek istesek. Kutsal Roma'yı. Kim elektörler? Bu geliyor. Bu geliyor. Bu gelmiyor. Bunlar gelmez. Çoğu da geliyor lan bu arada. Çoğu geliyor bu arada ha. Elay alıp hepsini. Bir dalsak bunlara. Olabilir ha. Kardeşim müziği de kapattık, hala uyarı atıp duruyor ya. Benim sesim ulan, benim sesim işte. Allah Allah. Allah Allah. Yayında kullanılan ses başka birine ait olabilir diyor. Nasıl ya? Ne yapayım kardeşim? Kamera açıp kimlik mi göstereyim? Ne yapayım? Benim işte. Adamın sesi müzik gibi geliyor demiş. <laughs> Değil mi? Bu arada bunları da şaka maka topladık ha. Aslında var ya bir Etiyopya'ya gireceksin abi şöyle güzel. Bunların bir içinden geçeceksin. Geçelim mi? Ne diyorsunuz? Bir Etiyopya oy çok da güzel durmuyor mu bak. Funju da hazır almışken korlarını veririz. Ya da bir Pers. Pers de olabilir. Bilemedim. Evet, ikilem. Yayın. Anket. Ha ha. Ben niye düşünüyorum ki? Siz düşünün, siz karar verin ya. Değil mi? Ben ne uğraşıyorum ki? Etiyopya nasıl yazıyor lan? Etiyopya. Hangisine dalalım? Aha da açtım ulan. Düşünün, kararınızı verin. Bu saatten sonra ben mi düşüneceğim? Ben mi yoracağım kafamı? Allah Allah. %90 Pers çıkacak bu arada. Adım gibi eminim. Ne koptu ya? Ne oluyor ya? Git lan şuraya. Bak şimdi çakallığa bak. Şöyle yapacağız. Burası da bizim toprak ya. Ne? %53 Pers mi? Nasıl? Hadi birkaç dakika daha veriyorum. Mimar Sinan geldi abi. Alalım hadi. Süleyman ölene kadar Mimar Sinan yardımcı olsun bize. Ondan sonra da bir Kastil savaşı patlatırız. Da Granada'nın korları yok galiba. Bak sadece şey var. Normal Conquest'e girebiliyoruz. Claim'i var ama core değil. Kastil'e de girelim bu arada. Zamanı gelmiş. Burgonya ne alaka? Elay mı almış? Burgonya Elay almış. Bu arada hazır aklımdayken bir tane daha vereyim şuraya. Ne çıktı? %63 Pers. Demek öyle. Demek öyle. Demek Pers savaşı istiyorsunuz ha. Okey. Ordular. Hazırlanın. Hazırlanın ordular. Gelin lan şuraya. Sen buraya gel. Biz bir ordu daha bassak mı ya? Şunu kapat. Biz bir ordu daha bassak bence sırıtmaz dostlar. Ama bu çok fazla geliyor. Sürekli attrition yiyoruz. Şöyle 20, hadi 22'lik olsun. At da olsun. Ya da şey mi yapsak? Yok ya, böyle iyi. Tamam böyle bas abi. Bir tane şuraya bas. Bir tane de buraya bas. Biraz ordu basalım. Ordumuz azalmış. Muhteşem giden EU4 Osmanlı serim yeni Osmanlı felaketleri ve görevleri yüzünden mahvoldu. 50 yıldır uğraşıyorum. Anca toprak kaybediyoruz. Hala bitmedi.
<laughs> Gerileme dönemi. Abi ben küçük ülkeler oynarken çevremdekiler birbirine ele alınca problem yaşıyorum. Oyunu ilerletemiyorum. Ne tavsiye edersin? Kazımcan, küçük ülkelerle oynamamanı tavsiye ederim. <laughs> Büyük ülkelerle oyna. Abi DLC'si 850 saatim var. Sence böyle devam mı edeyim? Yoksa artık DLC'leri almayı ya da crackleyeyim mi? Cracklemeyi dene, dene diyemem sana tabii ki burada. Öyle bir şey yok. Bence bekle ya. Ya abonelik al Steam'den. Ya da EU5'i bekle. Şu an DLC almak mantıksız. Yayının ilk yarım saatini kaçırdık. Bütün dünyayı haraca bağlamışım. Bunu <laughs> kaçırmayacaksın abi öyle. Kaçırırsan bir bakmışsın dünya fethi gelmiş. Şimdi şu eleman şuraya, sen şuraya, sen buraya, sen şuraya, sen de buraya gel. Da sen gelme, sen gel. Sen burada kal. Şöyle Erzurum'a geç. Orada takıl. Kaç K'ları var lan? 40K'ları varmış lan bunların. Hiçbir şey yok ha. VC deniyorum ama hep bir yere kadar. VC kolay bir şey değil bu arada. Biraz alışman lazım. Zaman alan bir şey. Herkes Osmanlı çok OP diyor ama kimse Rusya ve Eren Şah'a laf etmiyor. Yani Osman varken Rusya kim, Eren Şah kim? Rusya da çok güçlü bu arada. Boş değil. Ama oyunun en güçlü devleti Osman yani. Aksini iddia edemezsin. Bu oyunun player fokusu çok tilt ediyor. Kesinlikle öyle bu arada Yunus. Şen'in kanalda hiç aç var mı? Ne? Ne? Yunus anlamadım. Türkçe lütfen. Abi bu arada böyle Pers bir türlü kuramadım. Hep patladım. Tavsiye var mı? Arda bir zor bir devlet. Başlangıcı çok zor. İyi bir başlangıç yapman lazım. Şimdi burada yani ne diyeyim ben sana Emir? Benim Arda bir videosu vardı, izle onu. Hatta bir tane daha çekelim Arda bir videosu bir ara. En güçlü ülke Prusya değil mi? Ya Prusya ordu olarak çok güçlü tabii ki de. Osmanlı kapışır mı? Kapışır. Ordu konusunda. Ama işte biraz da oyuncuya bağlı yani. Şimdi çok kötü bir oyuncuysan Prusya'yla da bir şey yapamazsın. Osmanlı'la da bir şey yapamazsın. Anlatabiliyor muyum? Biraz da sana bağlı yani. Ama tabii ki güçlü bir Prusya Osman'ın karşısında durabilecek ikinci devlettir bence ya. Çok güçlü. Abi sikkimi vasal ol. <laughs> Kanala bir sikkim serisi lazım. Bu seriden sonra yok mu bir sikkim serimiz? <laughs> Bir ara denedik olmadı ya. Zor oğlum başlangıcı. Döver miyiz lan burayı? Dalıyoruz öyle gözü kapalı ama. Deneyelim ya, Osman'ız sonuçta. 3 seviye generalimiz var. Koş ulan. Bu gelirse alırız burayı. Bunların da 3 seviye generali var ha. Bunlar da boş değil. Hadi. Hadi yetiştik. Oha, bunlar güçlüymüş lan. Vallahi güçlüymüş. Adam oradan bak kaleye bıraktı geldi. Neyse. Gel bakayım şöyle. Persliler ne gitmiş? Ofansif gitmişler. Sen güle güle Nogey. Kaçabilir misiniz? Kaçamayacaksın değil mi? Savaşın o zaman. Burası stepti lan bu arada. Ondan da dolayı. Steplerde savaşmak sıkıntı bir tık. Yani saldıran olarak savaşmak sıkıntı. Savunma yapsak mesela. Burada savunma yaptık mesela. Bayağı tuttu yani yine. Şu 39K ile şuraya girsek alırız muhtemelen orayı. Sen de gel hatta şöyle. Ya birader, yayınınızdaki sesin başka birine ait olduğu tespit edildi deyip duruyor bu. Sinirim bozuyor. Şaka mı lan? Benim oğlum, benim lan. Aa, iki müzik açtık. Koş ulan, yetişirsin. Yok, yetişemeyecek galiba. Yetişti mi? Yetişirsin. Yetişirsin.
Neyse. Moralleri az. Abi stepte savaşmak harbi sıkıntı bu arada. Bak adamlar damage yemiyor. Kazandık ama Pirus zaferi oldu koyayım. Vallahi Pirus zaferi oldu abi. Teknolojide çok öndeyiz be. Ben hiç dekadans sevmiyorum ya. Özel bir şey de yapmıyorum. Yeniçeri kullanmayın yeter. Yani Yeniçeri kullanmak zorunda değilsiniz harbiden. Kullanmayın abi. Çok sıkıntı yaşamazsınız. Ben de yeni şey yemedim hiç yani dekadans. Nasıl yiyorsunuz bilmiyorum ama. Bakalım bu oyunda belki yeriz. Lan sen kimsin lan, kanalın mı değişti abi, geri dön. <laughs> Aynen. Benim sesime çok benzeyen birine sattım abi. Bu arada satmam ya. İlk göz ağrım. 10 liraya almıştım 2021'de, ondan öncesi full crack. Ah be. Ah be abi. Eskiden her şey ne kadar ucuzdu, ne kadar güzeldi. Ama o zamanlarda bana şey geliyordu hep. Pahalı geliyordu yine. <laughs> O zamanlar güzel zamanlarmış ama yani o zamanlarki muhabbetleri aklıma getirince yani o zamanlarda da biz sürekli şey yapıyorduk. Pahalılıktan yanıyorduk yani dert. Nasıl çıkmıyorum lan? Oğlum başkentini almışım senin. Kahpe. Derdin ne? Avrupa falan görmediler mi? Nasıl görmediler lan? Oğlum oyunun başından beri Avrupa ile savaşıyoruz lan. Bu kadar acımasız olmayın be abi. Hatta biz Pers'te niye savaşıyoruz? Bunların biraz kızgınlıkları dinsin diye. Çok dövdük bunları. Biraz kızdılar bak. Sakinleşmişler. Şimdi gideceğiz Styria'ya subjugation. Ananı avradını, bu ne? Bu ne oğlum? <laughs> Herkes geliyor. Neyse şunda bir büyük bir savaş yapacağız birazdan. Öyle görünüyor. Bu elemanları alırız abi. Eyaletimiz yaparız. Bir şey söyleyeceğim. Bunlar kaç development? Biz bunlara şey atabiliyoruz mu? Eyalet CB'si. Atabiliyoruz lan galiba. Dur bir spy network oluştur bakayım şunlara. Eyalet CB'si ile dalarsak daha iyi olur. Irak mı? Allah belanı versin eyaleti Pers. Irak'a çıkarmış burada. Geri zekalı. İsyancıya kaybetmiş. Şu Hürmüz'ü de dövelim bir ara. Burada çok kötü duruyor. Hürmüz'ü de dövelim abi. Bunlar çok erken daha basmak için. Ne kaldı bu savaşta? Ajuran, Nagur, Uzbek. Biz neden Avrupa eyaletlerini annekslemiyoruz? Anneksliyoruz be oğlum. Şunu da anneksleyelim. Bak şeyi anneksledik. Sırbistan'ı anneksledik. Bosna'yı da anneksleyeceğiz. Ondan sonra buralar zaten bizde. Şu an yetiyordur büyük ihtimalle ya paşa buralara. Verebiliyoruz mu şu an paşa? Atayalım bir paşa. Her yere ata paşayı bakayım. Paşam. Ah be paşam be. Ah be paşam. Şöyle her yere ver bakayım. Muhtemelen yetiyordur. Kaç oldu? Establish paşa. Bak stability'm 1 olsun yeter diyor. Ah, ah yaptım işte. Artık paşalar şu anda mesela %20 otonomi arttırıyordu burada. %10'a düşecek abi. Gayet worth bence. Değil mi? Gayet tatlı. Görevimizi de yapmış olduk böylece.